Aa! Aa! Ay. Ay Süreyya gördün mü? Kocan neler yapmış. Akif ders alsın. Ay bayıldım. Bayıldım.
Önemli. Devam. Devam. Daha yüksek bu değil. Harika.
Teyze. Teyze.
Ay, içim geçmiş.
Aa, dersim uzadı kusura bakma. Uyudun mu sen?
Ay keşke suşiler gerçek olsaydı. Böyle nasıl koktu burnuma.
Sushi mi? Sen rüyanda sushi mi gördün teyze?
Ay, rüyamda. Faruk'un yaptığı jestleri gördüm.
Ha.
Rüyamda bile jestler ondan geliyor. Yani beynim beyime kapatmış. O çünkü ondan bir şey gelmeyeceği için. Böyle konağı donatmış, donatmış balonlar. Böyle afişlerinizi yaptırmış, yemekler, efendim müzisyenler. Kız neler vardı ne? Bir, bir tane suşinin üzerine böyle nal gibi de yüzüğü koymuş. Akıllı adam. Suşinin içine değil üstüne koyuyor. Benimki iki tane organizasyon yaptı. Birinde ben boğuluyordum, birinde o.
Teyze, hadi kalkalım mı? Hatırlaya hatırlaya yavaş yavaş anlatırsın sen yolda. Çünkü benim daha hediye almam lazım. Daha aklıma fikir gel. Yolda anlatırsın hatırlaya hatırlaya. Hadi.
Destan gördüm, destan. Bir de bir günde şey alsanız böyle ne bileyim parfümdü, kitaptı, kazaktı alsanız.
<laughs> Normal.
Alo?
Ee, müsait misin?
Ne anketi ya? Ş- şimdi tamam kısa kesin lütfen.
Senem bir buluşabilir miyiz diyecektim ama müsait değilsen kapatayım mı?
Ee, şey sonra arar mısınız?
Hadi.
Sonra